2 yıl evvel yazdığım şiirimi tekrar ele aldım. Yunus Emre ve Hallacı Mansur'un karşılaşması üzerine yazdığım bir şiirdir bu. Hüda şahidimdir oldum olası 1 ve ikinci bölümünden de bir kısım okuyacağım. Aşk tende değildir, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir. Aşkı arar isen gönlünde ara, Mecnun'u deli eden Leyla değildir. Arar isen aşkı kendinde ara. Aşk yoluna girene dönüş mümkün değildir. Bülbül güle aşıktır, gül solar, bülbülün aşkı solmaz, bülbül solmuş güle de yanar. Aşk bir pınardır ki suyu hep tazedir. İşte bu yüzden aşk yürekte hep ilk tazeliğinde yanar yanar durur. Gül kurur toprak olur, aşık yanar ateş olur. Gül sadece sebep olur, Allah aşkına vesile olur. Benim usul boylu servi çınarım, yüreğime bir ot düştü yanarım. Kıblem sensin, yüzüm sana dönerim, mihrabımdır kaşlarının arası. Olduk olası, Pir Mehmet olduk olası. Aşk boynu bükük, aşkı boynu bükük eyleyen güle, bizi bu aşk ile düşüren dile, gözlerimden tufan akıtan Yezid'e, Rabbim şahidimdir oldum olası. Göğüs kafesime sığdıramadığıma, ruhuma yazdığım, özüme aldığıma, nefesime kattığım, soluyamadığıma, Hızır şahidimdir oldum olası. Tenden ötesine yol eylemişiz, aşkı kendimize pir eylemişiz, sıratı çayır çimen şen eylemişiz, Hüda şahidimdir oldum olası, beni deli eden tende değildir. Ben sende değilim, öze dönüştüm. Ben bende değilim, ona dönüştüm. Ben zahir değilim, sırra dönüştüm. Hüda şahidimdir oldum olası. Teşekkür ederim. Ben Şahsenem Sarigül, şiirimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.